Zore Aksesuar'dan herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir video ve yepyeni bir markayla sizler, sizlerle karşı karşıyayız. Bak Berkay, unutturdun bana, söyleyemiyorum artık. Şimdi bugün sizlerle birlikte yeni markamız olan AMAZINGTHING markasını beraber inceleyeceğiz, hem tanıyacağız. İnanıyorum ki çok seveceğiniz ürünler çıkacak içinde. Çünkü ben bütün seriyi mümkün mertebe koymaya çalıştım ama tabii günden güne yeni ürünler geldiği için eklemeler sürekli olacaktır. Ürün kategorisini hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Birinci ürünümüz hem stand olabilen kartlıklar, yine çok yüksek veri hızına sahip U S B kablolar, Apple Watch'larınız için koruyucu kasalar, AirPods'larınız için koruyucu kılıflar, metal çiftli yedekli kordonlarımız, silikon kordonlarımız, deri kordonlarımız, yine mıknatıslı silikon kordonlarımız, kumaş kordonlarımız ve birçok farklı örgü kordonlarımız. Bunun dışında iPad'ler için çok güzel standlı kılıflar, yine çok ince sıfır nokta altı milim kalınlığında kılıflar, yine araç tutucular, çoklu powerbanklar ve kılıflar. Kılıfların çok çeşidi var. Hem yüzüklü, karbon, deri, silikon, ikili setli kılıflar ve bunun dışında hayalet ve normal ekran koruyucularımız, safir lenslerimiz, A R özellikli lenslerimiz.
Three days later.
Yani çok güzel bir seri ve kombinle inanılmaz bir kalitede ve ürün çeşitliliğine sahip bir marka. Gerçekten çok beğeniyorum arkadaşlar Amazing Thing'i. Kullanacağınız ürünlerde bunu siz zamanla hissedeceksiniz. Şimdi nereden başlayalım bilmiyorum ama evet, kılıflardan başlayalım. Yapay zekanın girmediği bir yer kalmıştı, o da kılıf teknolojisi. Arkadaşlar ilk defa yapay zeka mühendisliğiyle üretilmiş bir kılıf var elimde. Gerçekten daha önce görmemiştim. Şimdi bunu sizinle inceleyeceğiz. Aslında buradaki Apple grubunun hemen hemen bütün serisi, bakın hepsinin kenarlarında e, A I ifadesi mühendisliğiyle üretildiği yazıyor. Bunun dışında hem bunu tanıyalım hem neler kullanıldı, e, hangi malzemeler kullanılmış onu beraber görelim. Bir şey daha burada söylemek istiyorum. Arkadaşlar, AMAZINGTHING Alman malzeme olan büyük ihtimal Bayer malzemesini kullanarak kılıflarını üretiyor. Bu ne anlama geliyor? Bayer gerçekten sararmaya karşı daha dirençli ve daha kaliteli bir malzeme. Bu yüzden hemen hemen bütün bu iPhone serisinde ve yine bazı yeni serilerinde bu mühendisliği kullanmışlar. Şimdi sizinle beraber bu kılıfı inceleyelim. Evet, şimdi bu kılıfımız yine şu şekilde, içinden isterseniz yüzüklü olan modeli var. Dilerseniz aynı ürünün yüzük olmayan modelini de alabiliyorsunuz. Bu yüzüğü gerçekten ben çok beğendim. O kadar fonksiyonel ki her açıda rahatlıkla telefonunuzu İstediğiniz şekilde tutup istediğiniz açıda konumlandırabiliyorsunuz. Onun dışında kenarı T P U, arka malzeme P C. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız bunları anlatmıştım. T P U sararan bir malzeme ama burada siyah kullanıldığı için çok da çekinmenize gerek yok. Kılıfın orijinalliğini çok bozmayacaktır. Yine arkası P C, sararmayan bir malzeme. Bunun dışında yine arkadaşlar karbon ve deri kılıfları var aynı şekilde. Kılıf kategorisinde bununla birlikte yine Samsung S yirmi beş Ultra'lar ve sıfır nokta altı milim kalınlığında, bunu burada açmak istiyorum. Özellikle göstermek istiyorum size. Bu da P P malzemeden üretilmiş. Yani oldukça ince ve cihazınıza taktığınızda gerçekten asla hissedemeyeceğiniz incelikte. Ayrıca MagSafe'li çok güzel bir kılıf arkadaşlar. Bunu da göstermek istedim. Şimdi solumda iPad'imiz var. Bu iPad'i özellikle tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu iPad kılıfını daha doğrusu. Şimdi kılıfımız daha önceki kullandığım kılıflardan çok farklı ve değişik açılarda kullanabiliyorum. Özellikle yüksek stand seven kişilerin hem yatay formda hem dikey formda rahatlıkla kullanacağı bir model. Şimdi burada arkasında içinden çıkan bir metal plaka var. Aslında metal dememe bakmayın. İçi metal, dışı oldukça yumuşak ve dokusu çok güzel bir ürün. Bunu hem dikeyde bu şekilde kendisi otomatik tutuyor mıknatıs içindeki, ya da isterseniz yatay formda da şu şekilde kılıfımız duruyor. Ben bu kadar yüksekte kullanmıyorum derseniz de rahatlıkla şu modda kullanabilirsiniz. Ya da yine bu moddan çıkartıp şu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani oldukça fonksiyonel ve çok güzel bir sistemi var. Tabii renkleri de mevcut. Bu da şu şekilde oldukça şık bir tablet kılıfımız. Arkadaşlar sıradaki tanıtmak istediğim ürün yine Amazing Thing'in sekiz bin miliamper all-in-one bir powerbank'i. Bu powerbank'te arkadaşlar hem Apple Watch'unuzu hem telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda telefonunuzu ister yatay ister dikey formda kullanabiliyorsunuz ve ayrıca iç kısmından iki adet Type-C U S B kablosu var. Bu kablolarla da farklı bir cihazınızı şarj edebiliyorsunuz. Açılar çok güzel. İstediğiniz açıda bunu kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda dediğim gibi farklı bir cihazınız varsa da onu da şarj edebiliyorsunuz. Şu an ben şarja taktım. Evet, şu an şarj etmesini bekledim ve şarj geldi. İsterseniz yatay formda da kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Arkadaşlar bu kategorideki benim en çok ilgimi çeken ve en çok beğendiğim ürün gruplarından biri kordonlar. İnanılmaz güzel, yenilikçi, kaliteli, yani aklıma gelecek bütün pozitif kelimeleri kullanmak istiyorum ama gerçekten öyle. Şu an kolumdaki kordonu anlatmak istiyorum size. Birçok modelinde, bütün modellerde değil, birçok modelinde yedek renkli böyle içinden Yedek bir kordon daha çıkıyor. İsterseniz tek renk, isterseniz çift renk şeklinde kullanabiliyorsunuz. Bir rose gold ve gri rengini isterseniz birleştirebiliyorsunuz. Yine burada ben siyahla griyi birleştirmek istiyorum, gri ile laciverti birleştirmek istiyorum dediğinizde bunu yapabilirsiniz. Bu sadece metallerde ya da örgü modellerinde değil, yine dilerseniz silikonlarda da çok güzel olmuş bu birleştirme. Bakın şu özellikle sarı ve siyah, mavi ile bej rengi çok hoş olmuş. Bunların takımı oldukça kolay ve arkadaşlar üç yüz dört çelik malzeme kullanılmış bütün ürünlerde. Bu gerçekten daha uzun ömürlü bir kullanım size sağlayacak ve kordonların tamamı o kadar rahat ve kullanışlı yapılmış ki daha önce gördüğüm ve bildiğim hemen hemen bütün markalardan bence daha iyi kordonlar. Bunu net söyleyebilirim ve o kadar güzel bir mıknatıs sistemi var ki bakın kapanması çok kolay. Yani takan kişi için hemen takıp hızlı bir şekilde şu şekilde bırakabiliyorsunuz. O yüzden çok şık olmuş ve bu kordonlarda metal grubu, silikon grubu, yine isterseniz değişik kumaş gruplar, yine silikonların şu şekilde birbiriyle mıknatısla tutulan modeli, örgülerde birçok çeşidimiz var ve tabii ki deri grubumuz, derilerde de renkler var. Yine çok beğendiğim bir seri bu. Swift serisi. Yine bu da e, kumaş ve deri karışımıyla birlikte yine üç yüz dört çelik malzeme kullanılmış. Bu da çok hoşuma giden bir model. Amazing Thing'in kordonları için şunu demek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir teknoloji kullanılarak üretilmiş. Tamamı sağlık testlerinden geçmiş. Aynı zamanda kullanılan bütün kopçalar firmanın özgün tasarımı. Bu da benim bu konuda, daha doğrusu bu kategorideki hoşuma giden etkenlerden biri. Hem metal, silikon, kumaş, deri bütün kategorilerde bütün seriler gerçekten özenle hazırlanmış. Hem ambalajları hem malzemeleri çok hoşuma gitti. Bunu da belirtmeden geçmek istemedim. Diğer bir ürün grubumuz da AirPods'lar için yapılmış kılıflar. Bunlarda da dış kısmı silikon, gerçek silikon ve iç kısmında P C malzeme kullanılmış. Biliyorsunuz genelde AirPods'ların bu üst parçası çok çabuk düşüyor. Bunun için güzel bir çözüm hazırlamışlar. Bu parça buraya bu şekilde bir kilit mekanizmasıyla ama o kadar pratik ki açıp hemen içinden alabiliyorsunuz. Bu yine güzel bir seri. Minimal serisi ve Omni serisinden farklı renklerde AirPods kılıfları, cam ekran koruyucular ve lensler. Amazing Thing yine kenar kısımları basınca dayanıklı camlar kullanılıyor. Bunun dışında arkadaşlar yine birçok testten geçmiş olan ürünlerdir. beş fit yüksekliğindeki testler uygulanmış yine.
yüzde doksan iki ışık geçirgenliği bu camların öne çıkan özellikleri. Yine lenslerimiz arkadaşlar iki çeşit. Bir tanesi safir lensler, bir tanesi de A R lenslerimiz. A R lenslerimiz yine parmak izi bırakmama ve yansıtma özelliği dediğimiz antireflektif özelliğine sahip lensler ikisi de. Yine safir lensimiz de gerçek safir malzeme kullanılmış. Bunun dışında değerleri dört H ve M O S dediğimiz bir standart var camlarda. Bu standart da safir lenslerde kullanılmış bir standart arkadaşlar. Gerçekten dünyadaki cam standartlarından ve en iyi standartlardan bir tanesidir M O S. Bu lensimizde de o kullanılmış. Tanıtmak istediğim diğer bir serimiz de Apple Watch'lar için koruyucu şu şekilde kasalar. Bu kasaları tabi buradaki beğendiğiniz bir kordonla birlikte kullanabilirsiniz. Birçok rengi mevcut. İster şeffaf, siyah, rose gold ya da gümüş renkleriyle birlikte istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Oldukça güzel ve pürüzsüz bir malzeme yapmışlar. Sırada anlatmak istediğim ürün grubu kablolarımız. Yine iki çeşit kablomuz var. Bir tanesi iki yüz kırk watt değerinde kırk sekiz watt ve beş amperle birlikte iki yüz kırk watt'a çıkış yapıyor arkadaşlar. yirmi gigabit maksimum transfer hızı var. Onun dışında yine dört K ve altmış hertz görüntü aktarım özelliği mevcut. Diğer kablomuz da mıknatıslı altmış watt değerinde P D bir kablomuz. Oldukça güçlü bir kablo. Ve son olarak anlatmak istediğim ürün kategorisi arkadaşlar, kartlık ve stand olarak kullanabileceğiniz, aynı zamanda selfie de çekebileceğiniz, telefon çekiminde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Bütün özelliklerini şimdi göstereceğim arkadaşlar size. İçine bir adet kartınızı koyabiliyorsunuz. Koyduktan sonra MagSafe ile birlikte kullanabiliyorsunuz. Yine dilerseniz şu şekilde bir çekim yapmak isterseniz telefonu bu şekilde bu açıda tutup çekim yapabiliyorsunuz. Bunun dışında yine stand olarak kullanabiliyorsunuz. Birçok açıyla hemen şimdi göstereceğim. İster bu açıda ya da isterseniz şu şekilde ya da bu şekilde değişik açılarda da bunu kullanabiliyorsunuz. İsterseniz yatay konumda yine çekim yapmak isterseniz bu şekilde elinizi ağrıtmadan tutabileceğiniz bir tutuş açısı da var. Bu ürünleri bayilerimizden ya da e-ticaretten satın alarak deneyimleyebilirsiniz.
Many months later.
Bugünkü videoda emeği geçen Murat'a ve Berkay'a teşekkür ederim. Bayağı zorlandık videoyu çekerken. Niye öyle oldu? <laughs> Evet, kapsamlı bir video çektik. Bu yüzden kendilerine teşekkür ederim. Herkese iyi günler.